Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut Özmen. İşçilerimizle Ağustos papazlarımızı topluyoruz. Ağustos papaz ağaçlarımız bunlar. Fidan ağaçlarımız. Gölpazarı'ndan gelen işçilerimizle onları topluyoruz. Bizim bu bahçemiz bizim bu bahçemiz biraz karışık. Ağustos papazı var. Prensesler var. Ayrıca bir ton eriği var. Bazı yerlerde mürdüm eriği diye de geçiyor. Onlar da bunlar da çok küçük. Güneş arkamıza alalım, gözükmüyor. Şöyle yapalım. Ha. Evet arkadaşlar, bunlar da bir ton eriğimiz, mürdüm eriğimiz. Gördüğünüz gibi bu erikler çok güzel oluyor. Toplaması çok rahat oluyor. İşte bunlar da Ağustos papazlarımız. iki yüz iki yüz elli ağaç tane de normal papazımız vardı ama onları biz kestik. Çok çatlıyor onlar. Bu Ağustos papazlarında çatlama olmuyor. Maşallah bu sene de Mevlam Ağustos papazını bol vermiş. Çok oluşuna rağmen de iriliği de gayet güzel. Daha önce dediğim gibi arkadaşlar, bizde su yok. Su olmadığı için e, Cenab-ı Allah gökten ne verirse o şekilde oluyor. Hiçbir su verme imkanımız yok yani. Bize devamlı dibini karıştırıyoruz, sürüyoruz, aralarını top kazıyoruz, o şekilde çatlamasını engelliyoruz. Suyumuz yok. Şimdi size prenses, bunlar da prenses eriklerimiz. Kıpkırmızı olur bunlar da. Gördüğünüz gibi. Tarlamızı budama yaptık. Maşallah. Güzel ya. Ağustos papazları gerçekten güzel. Normal papazları olmuyor, çatlama yapıyor. Çok çatlıyor. Ne kadar ilaç atarsanız zaten çatlıyor. Onlardan biz memnun kalmadık şimdi açıkçası. Sadece yemeğe bıraktık. Çoluk çocuk yemek için. Geride kalan iki yüz iki yüz elli ağaç falandı galiba ya, yanlış tam olarak hatırlayamadım ama. Onları hep kestik, söktük tarla, tarlamızda. Şimdi arpa ektik bu sene. <laughs> Seneye daha çekeriz. Ama bunlar kalacak. Dediğim gibi bir ton prenses ve Ağustos papazı var bu erik bahçemizde. Gördüğünüz gibi bunlar prenses eriklerimiz.
Evet arkadaşlar, çalışıyoruz biz yine Gölpazarı'lı işçilerimizle beraber. Bugün erik toplayacağız. Bitmezse yarın sabah da toplayacağız. Ondan sonra kaldığımız yerden kiraza devam edeceğiz. Daha sonra da vişneye başlayacağız nasip olsa. Uzaktan çekeyim size tarlamızı. Gördüğünüz gibi sürdük ama gene de otlanmış. Tekrar şimdi buralara goble çekeceğiz. Topladıktan sonra toprağı elettireceğiz ki çatlayıp hava alıp ağaçlar kurumasın diye. Size bu şekilde kısa bir erik videosu olsun dedim. Çekmek istedim.
Çek bakalım toplarsan. Bak yengen bizi çekti ya.
Yenge siz de çekeyim mi?
Çek tabii varsın işte bize.
Tamam.
İnsanlar görüyor mu? Tanım. Tanımazlardır bizi, beni tanısınlar.
Ne erik varmış be.
Ne erik varmış değil mi yenge?
Allah verince vermiş be.
Bugün sayımız az. Bugün üç kişiyiz.
Kasadan dolayı.
İnşallah Roma'yı doldururuz.
Yarın yedi kişiyiz.
Şu koca bakırı da çek ha.
Yarın yedi kişi.
Kendimizi saymıyoruz ama canım. Üçte biz on kişi oluyor. <laughs>
Siz toplamayınız, biz topluyoruz eriği ama kirazı.
Yenge biz de kovaları alıyoruz. <laughs> Kazaları yapıyor. <laughs>
Bu
E
Evet. Bugünkü işimiz e, Ağustos papazı. Normal papaz vardı. Kara papaz vardı. Onları söktüm. Ağustos papazı topluyoruz bugün.
Haziran'da.
Haziran, Haziran'da. Bugün Haziran.
Haziran'da <laughs> Ağustos olsun.
Bugün Haziran yirmi dokuzu mu?
yirmi dokuzu.
He. Bugün kasamız biraz az olduğu için her gün yedi kişi geliyordu. Bugün üçe düşürdük. Yarın gene inşallah yedi kişi olacağız. Kiraz toplama devam edeceğiz yarın. Ondan sonra yine bu papazları toplayacağız.
<laughs> Vişne var bir de.
Boşa durmak yok. Yola devam.
<laughs>
Yakışık, yakışıklı bahçeden meyve bitmez. Kiraz, vişne, ceviz, erik.
Şimdi reklamlar.
Ha, şimdi reklamlar.
<laughs>
Ee, bizim meyvelerimiz de kaliteli olur. İşini iyi yaparız. Hayırlısından.
Şöyle yakından bir de erikleri gösterelim va.
Göster. Ee, eş, dost, akraba bizi tanıyan varsa, canı da çekiyorsa buyursunlar gelsinler. İstedikleri kadar kiraz, erik, vişne al- alabilirler. Ceviz sezonunda ceviz alabilirler. Parayla değil, hediye. Hediye için gelsinler. Pazara gelirlerse parayla satarım. Orada veresi vermem, şey, hediye vermem. Al oğlum bunu sen Mesut.
Alayım. Evet arkadaşlar, saat onda simit molası.
Simitler burada. Burada soğuk çay.
Simitler, soğuk çay.
Evet, onda bir simit ve soğuk çay molası.
Evet.
Hadi yengeler.
Şuradan bir kasa alalım.
Alayım. Şu kasayı da Roma koyayım.
Yılların tecrübesi, yakışıklı bahçecilik, çare şey tükenmez.
Bahçecilik.
Verim, mal. Birini yaparsın birisi olur, birini yaparsın birisi olur. Muhakkak vardır şey.
Ya şu kalın kasalardan git.
He he oradan yıkan.
Git. Ben giderken şey içeceğim de. He.
Mesut bunlardan bir alda gibi oğlum herhalde.
Afiyet olsun yenge.
Bunlardan kalmadı herhalde.
Bak artık yakından çekiyor.
Sağ ol. Hep beraber olsun be.
<laughs>
Teşekkür ettim.
Çay bahçesinde ne güzel oluyor kahvaltı yapmak.
Şu simitleri, simitleri şöyle ama.
Bir başka. Bunu bilmeyen bilemez. Konuş konuş.
Ana kiraz da var. Erik
Kirazımız,
Biraz da var.
tarlasında. Erik sayıveraydın yengeleme.
kiraz arkamız, arkamızdan gelmiş kiraz.
He?
Erik sevmiyorlar oğlum.
Dedim ama bakalım şimdi kahvaltısına yerim bakalım tadına bakarım yani.
Tanıyanlar bir görse bir tadı yapıyorsun.
Şöyle koyayım.
Kütür kütür be yemeyecek gibi delik erikler ya.
He.
Yemeyeceksen yiyeceği gelir.
Belki ağaç otursana sen oğlum ha.
Ya otururuz ya.
He.
Otur sen. Sen nereye oturuyorsun?
Yaş.
Ha buraya oturacağım.
Ya ağaca mı dayanacaksın?
E böyle gelseydi ya. Ha
Şöyle mi oturayım?
Nereye istiyorsan oraya otur ya.
böyle gelseydi.
Şöyle böyle.
Evet. Yakışıklı meyvecilikte simit, soğuk çay, kiraz keyfi.
Ne gidiyor amca be değil mi? Sen sorma ne gidiyor be.
He.
Saat onda.
Tabii.
On molası.
He, öğlene çay.
Yakışıklı meyvecilikte çeşit bitmez. Sabahtan beri söylüyoruz bitmiyor işte.
Bir de bana de on.
Ta ayvası var, fındığı var.
Ayvası var, narı var, bir şey gibi oldu.
He. Yılların tecrübesi. bin dokuz yüz seksen birden beri devam.
<laughs> Akşam oldu artık. Kaç kasa oldu?
Me- mesai dolmasına on dakika var. Sabahtan beri dört beş kişi erik topluyoruz hayırlısından. seksen kasayı geçti ama erikler kaçar kilo geliyor bilmiyorum. Ben kaldıramıyorum. Herhalde on yedi on sekiz kilo gelir ta-, kasanın tanesi.
Romo çekelim.
Yakışıklı meyvecilikte kalite sınırsız, meyve sınırsız. Her bir şeyin Allah'ın izniyle iyisini yaparız. Yaparsak tam yaparız, yapmazsak hiç yapmayız. Çünkü bin dokuz yüz seksen beş yılından beri sürekli işçi çalıştırıyoruz. Sürekli bu işlerle uğraşıyoruz. O zamanlar pek fazla bu işi bilen yoktu. Biz de yanılma, deneme usulüyle hepsini Allah'a şükür ziraatçıları eşdeğer şekilde öğrendik ve başarıyla yürütüyoruz. İnşallah bundan sonra da yüzümüz kara çıkmaz. Ne, kime ne mal verdikse hiçbir e, laf gelmedi. Bundan sonra gelmez inşallah. Başka bir diyeceğim yok.
Evet bakalım var.
Yakışıklı da kalite bitmez.
Bir de Romo çekelim bakalım olan erikleri.
Çek.
Arkadaşlar akşama kadar topladığımız erikler.
Şimdi kantara çıkmadığım için ne geleceğini bilmiyoruz. Bakalım kantara çıkınca ne kadar toplamışız bugün. İşte böyle eriklerimiz. Evet arkadaşlar. Bugün de biz bitirdik. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun kalırız. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.